Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bayağı ilginç videolar izleyeceğiz. Bayağı bayağı ilginçler. Ben birkaçına baktım. Gerçekten tuhaflardı, tuhaf videolardı. Merak ediyorum. Hatta şimdi ben buradan açayım ve başlayalım. O zaman ilk videomuza geçiyoruz arkadaşlar. Ben buraya koyuyorum. Siz de şuraya alalım. Ya da burada durun. Başlıyoruz bakalım. Evet, bir su var. 180 baz basınçlı su şu an gördüğünüz üzere kilidi deliyor. Demiri deleyebiliyor. Gerçekten ne kadar güçlü olduğunu hepiniz görüyorsunuz zaten. Altındaki tahtayı falan da deliyor. Bayağı basınçlı bir su. 180 derece basınçla. Bakın bakın nasıl deliyor demiri. Evet, hemen ikinci videomuza geçiyoruz. Burada adam ne yapıyor? Paraşüt yapıyor. Ay leylek var. Ay çok şirinler. Ay keşke bana da böyle bir şey olsa arkadaşlar. Bayıldım şu an. Evet, hemen geçiyoruz. Geyiğe bakın. <laughs> O kadar koşuyor öyle. Ay havada uçuyor bildiğiniz. Evet, hemen diğerine geçelim. Ay bu nasıl bir böcek? Hemen geçelim. Bu Yenilmezlerin arka çekimi arkadaşlar bu. Bu filmde böyle gözüküyor ama gerçekte böyle gözüküyormuş yani. Orada koştukları yere bakın. Burada sadece yeşil bir alanda koşturuyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece burada yeşil alanda koşturuyorlar. Ve şimdi filmdeki haline bakın. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Ve orada elektrikler falan hiçbiri yok. Büyük devler falan hepsi şey. <laughs> Gerçekten bayağı emek gerektiren bir iş aslında bu şeyler tabii ki yani. Gördüğünüz gibi buradaki hiçbir şey şimdi gerçek nasıl çekildiğine bakalım. Gösterecek mi? Evet, gerçekte böyle çekiliyormuş. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dev falan. Evet, geçiyoruz. Aa, neydi bunun adı? Çok güzeldi. Gerçekten adını unuttum. Siz bana söyleyin. Ay kızın saçlarına bakın. Rengarenk. Benim de böyle saçım olsa keşke. Gördüğünüz gibi bayağı tuhaf. Acaba nasıl karışmıyor renkler birbirine? Bir şöyle yapsa karışır aslında.
Vay. Ay ne güzel. Şok. Ay bu ne? Bu hangi akıl işi? Görüyor musun? Salıncak var orada. Sallanıyor adam. Ay hangi akıllı yapar? Burada da herhalde bu Neptün mü? Merkür ve Mars'ın güneş etrafında dönüşünü izliyoruz ve harika bir şekilde çıkarıyorlar. Vay. Görüyorsunuz, biraz şöyle yapalım. <laughs> Orada masam gözüküyor, kusura bakmayın lütfen. Arkada da kitaplarım ve yarın giyeceğim elbisem var. Ay ne kadar güzel. Aa, bayağı ressam gibi resim oldu. Ay bayağı şeymiş. Uzun da bir videoymuş. Diğer videolar daha en sonundaki videoyu kesinlikle izleyin arkadaşlar. En sondaki video bence herkes çok sevecek. O yüzden sonuna kadar izleyin. Bu bir elbise. Zımbayla yakıyorlar arkadaşlar. Aa, sırtına çizdiğini karşı duvara çiziyor. Yalnız sırtına çizdiğine adamın çizdiğine arkadaşlar. <laughs> Kaplumbağa çiziyor herhalde adam. Adam kaplumbağaya odaklandığı için her şey kaplumbağanın ayakları, kolları falan gibi algılıyor herhalde. <laughs> Ay ne alaka? Evet, şu an ne izliyoruz? Ay şu kediye bakın, çok şirin. Oo, adam uçuyor. Geleceğin teknolojisi. Ay ne güzel uçuyor. Vay. Gördüğünüz gibi ne kadar bir hava basıyorsa çimenlere, çimenler uçuyor, uçuyor, uçuyor. Senin yerinde olmak isterdim mi bilmem. Woohoo. Nasıl bir ağır çekim? Bayağı iyiymiş. Ay çok güzel. İnanmıyorum. Ay ne kadar güzel şey. Acaba o bardağın içinde kaç tane dolmuş? Şu kadar bir şey vardır herhalde bardağın içinde dolu.
Bu ne? Ay birden yağmur boşalıyor şu an görüyorsunuz videoda. Ay. Şu an birden yağmur boşalıyor arkadaşlar.
Keep pulling the scope actually.
Yılanın boğazından havluyu çıkarıyor. Ben bunu izledim. Gerçekten bakamıyorum bile. O derece.
You guys
Yılan havlu plajı yutmuş.
From now on.
Onu kurtarmaya çalışıyorlar. Piton yılanı herhalde bu. Piton yılanı.
What? It's all right, no, it'll come out. We've got the tip of it. Let's just get that back in.
We can use these ones to pull.
Yeah. Pull that out. Oh yeah, okay.
Aa! Ay yazık ya, ama onun iyiliği için tabii ki yani. Yoksa ölecek. Ay çekin artık şunu. Ne yapıyorlar ki acaba? Niye bekliyorlar onu, direkt çekmiyorlar da? Ya da bir yere takılmasın diye mi uğraşıyorlar? Yazık ya. Gerçekten ne diyeyim, yazık. Çekin çekin çekin. <laughs>
Don't pull the tube.
Ay yok artık. <laughs> Ay şükür kurtardılar. Evet arkadaşlar, son videomuz ve en beğeneceğiniz video dediğim video. Bugatti Veyron'u görüyorsunuz şu anda arkadaşlar ve 6 saniyede 230-240 hızına çıkıyor. Yani böyle bir hız gerçekten görülmemiş gibi. Tabi görülmüş. 16 saniyede 320. Yani muhteşem bir hız ve muhteşem bir araba. Zaten kendi kişi özel yaptırılıyor diye biliyorum. 30 saniyede diyelim 382. Yani süper bir hıza sahip Bugatti Veyron'da. Evet arkadaşlar, videolarımız sona erdi. Videolarımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Zil tuşunu açmayı da unutmayın ve diğer videolarımı da takip edebilirsiniz. Sizin hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.